2017 model SsangYong'tayız. Korando. Cafer Ustam İstanbul'dan geldi. Kendi aracı. İsmi neydi usta?
Garanti Oto.
Garanti Oto. Kendisi servis sahibi. Buna akıllı debriyaj uygulaması yaptık. Şu an testteyiz. Kamyonet tipi bir araç. 4x4 arazi aracı. Şu an hiç debriyajı kullanmadan artık sadece vitesi değiştirerek kullanıyor ustamız. Buradan sola dönebiliriz. Montörü şu üste taktık. Şimdi alıştın mı Cafer Usta?
Evet.
Nasıl kullanması?
Gayet güzel, başarılı.
Vites geçişleri falan yumuşak herhalde. Normal yani.
Yumuşak, normal.
Bizim aracımızda yokuş kalkış desteği de var. Şu an bayağı dik bir rampaya çıkıyoruz. Şu an durduk. Aracı 1'e takıyoruz. Kalkalım tekrar. Hiç geri kaçırmadan kalkıyor araba. Kendi çünkü yokuş kalkış desteği var. Vitesleri geçirirken gaz pedalından ayağımızı çekiyoruz. Öyle değiştiriyoruz. Cihazın bir vanası var. Dilediğiniz anda manuelden otomatiğe, otomatikten manuele alabiliyorsunuz. Öyle özelliğimiz var. Debriyajı çekme hızıyla yarım debriyaj noktasını müşterilerimiz değiştirebiliyor. Yazılım buna açık müsaade ediyor.